Yusuf, Yusuf gel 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 Yusuf gel. Azu come here, come here.
Geldim.
Azu, Azu come here bro, bro. Four time bro. Neyse gelmedi. Yusuf.
İki kişi girecek yani.
Yusuf. E,
Ahmet iki, iki kişi olsak Yusuf'u da ipleyiyoruz.
Yani
iki olursa seni unuturuz ama üç olursa senleyiz, tamam mı?
<laughs> Başlayınca.
İnşallah üç gelir de beraber gireriz. Şundan ayrılın, gel gel.
Müziğe bak.
Burada durun. Ayrı durun diğerlerinden. üç tur oynayacağız.
Müzik telif yemeyesin diye güzel yapmışlar ha.
iki kişi oldu.
İki kişiden.
Kaç kişiler?
Mustafa abi gel.
Gel gel gir gir gir.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı kapat. Tamam.
Yazmadı iki diye.
Abi girdiniz mi?
Kilitledim kapıyı. Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle Yusuf.
Evet.
Kilitledin mi kapıyı Yusuf?
Evet.
Tamam, iyi güzel. üç gel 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 gel.
Üç kişi, üç kişi.
Neredesiniz? Kaç kişi?
Kapat kapıyı hemen. Kilitledim. Müziği ben söyleyeyim.
Yok bende.
Timika tinkita. Gel.
Ahmet neredesin?
Haydi çocuklar. El ele tutuşalım.
Dört kişi oldu.
Allah, iki kişi.
İki kişi.
Sen kızla gir, koş.
İki kişi.
Kapat kapıyı abi. Kapatsana kapıyı.
Öğlen var mı yani?
Ne oldu?
Ana bizde. Ahmet bizde bizde.
Optek optek ilk bende.
<laughs>
Ben bir dakika atayım da görün. Aha.
Bok, bo, bok sende.
Hafıza bende.
<laughs> Bok yedik. Yıldız bana düştü.
Burada güzel zaman kazandık. Hadi evladım.
Kolay ya. Şu bana gelseydi.
Hadi aklında tutarsın. Bak şemsiyelerle üçgenler alt alta. Oğlum şemsiyelerle üçgenler alt alta. Yusuf şemsiye ve arkadaşına söyle.
Öbür oyun neydi Ahmet biliyor musun? <laughs> Nerede alt alta?
Hah. Evet alt alta işte. Tam.
Şimdi uyduruyor. Şimdi ben de ben de ben de.
Hadi bakayım.
Bilmiyorum ki. bir, iki, üç.
Tıklıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Vur hepsine vur.
beş, altı.
Vuruyor mu?
Vurmuyorum ki. Ha vuruyor, vuracakmışız.
Vuracaksın. Vur diyorum ya.
Tamam dur.
Adam bas diyor. Abi çok az sürem kaldı benim öbür oyun için.
Tamam dur dur. Tamam. Ben geçtim abi, sıra sende.
Hızlı koşun lan.
Çok da sikimde.
Çok az sürem kaldı. Öbür herkes bitirmiş.
elli saniyemiz.
Sona kaldık. Te.
Şey gibi aynı. dört yüz elli altı hadi devam et. Sol alt. Sol üst. Sağ alt.
Dur sus bir dakika. <laughs> Gebereceğiz.
Sol alt.
Sol üst, sağ alt, sol orta. Sol alt, sol üst, sağ alt, orta, sağ alt.
Koşun lan koşun lan koşun lan. Onu sür koş koş koş. Allah Allah koş.
Koş lan koş. Hop tek hop tek.
Allah. Oh. <laughs> Aa, saniyeler kala.
Şapla atmasaydım geçemeyecektim Ahmet.
Öf. Ya sana vur vur diyorum. yedi saniye daha geç geldin.
<laughs>